Önümüzde çok kritik bir görev var arkadaşlar. Sabaha kadar uyumayacağız. Her taşın altına bakacağız. Bu tarihesel eser kaçakçılarıyla bağlantısı olabilecek her yeri basacağız. Ne yapıp edip Yavuz Amir'imizi, Ertan Başkomiser'imizi bulup kurtaracağız. Hadi herkes hazırlansın. Hadi. hadi, hadi. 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 Engin. Engin. Ama bir şey mi oldu? Doğru söyle. Ne yazık ki henüz bunu bilmiyoruz. Nasıl bilmiyorsunuz? Ne demek oluyor şimdi bu? Bugün Yavuz bu Ertan Başkomiser satıcı kılığına girip tarihi eser kaçakçılarıyla buluşmaya gittiler. Sonradan aramızdaki tüm irtibat kesildi. Ve şu anda nerede olduklarını bilmiyoruz. Aman Tanrım. Ya aşkım. Aşkım. Aramızdaki irtibat kesildi ne demek? Ya siz polis değil misiniz? Sizin telsiziniz, telefonunuz bir şeyiniz yok mu? Ya nasıl bulamazsınız babamın yerini ya? Ne yazık ki baban operasyonun selameti ve rolünün inandırıcılığı için... ...yanına telsiz ve silah almadan gitti adamların yanına. <laughs> ağlama anne ya. Ağlama. Bak babam bir şey olmaz. Sen tanımıyor musun onu canım? Silah yoksa çakar kafayı, indirir bütün adamları. O şimdi eğleniyordur bile. Adamlarla dalga falan geçiyordur. Mahsus uzatmıştır operasyonu. Birazdan çıkar gelir bak. Sağ olun. Müdürüm. Ne olur bulun babamı. Onun başına bir şey gelirse biz ne yaparız? Tamam kızım. Sakin ol. Bütün birimlere emir verdim. Şehrin her noktasında babanı arıyoruz. E, biz de daha fazla oyalanmadan çıkalım artık müdürüm. Tamam çocuklar. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun müdürüm. Sağ olun müdürüm. Dikkat et. Merak etme. Müdürüm. Efendim kızım. Biliyorum. Benim Türk Emniyetindeki görevim sona erdi. Artık sizin isim polislik yapmam imkansız. Ancak bu defa durum biraz farklı. Şu anda aradığınız adam yani zor durumda olan adam benim nisanlım. Bana bir gezelik izin verirseniz... ...ben de Enginlerle birlikte gidip... ...arama çalışmalarına katılmak istiyorum müdürüm. Ama kızım... Lütfen müdürüm. Bunu sizden emrinize çalışan bir polisiniz olarak değil... ...kızınız Maria olarak istiyorum. Biliyorum. Çünkü Yavuz sizin de oğlunuz sayılır. Lütfen. Peki kızım. Gidebilirsin. Sağ olun müdür. Yalnız çatışma çıkarsa olayın dışında durmaya çalış kızım. Yoksa bu durumu kimseye izah edemez. Başüstüne müdürüm. Dikkat et. Tamam kızım. Rahat ol. Bulacağız baba.